Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kokusu mutfağınızı saracak çıtır çıtır lor peynirli börek tarifi. Böreğin içini hazırlamak için tavaya yağı koyalım. Doğradığımız iki orta boy soğanı ekleyip kavuralım. beş yüz gram lor peynirine kavurduğumuz soğanları, doğradığımız bir tutam maydanozu ekleyip karıştıralım. Diğer malzemelerimiz üç adet yufka, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir yemek kaşığı un, iki yumurtanın akı. Yufkanın sosunu hazırlamak için karıştırma kabına bir su bardağı sütü, bir su bardağı sıvı yağı ekleyip karıştıralım. bir yemek kaşığı unu ve iki yumurtanın akını ilave edip iyice karıştıralım. Hazırladığımız sosu yufkanın her yerine yaydıralım. Yufkayı sekiz parçaya keselim. Üçgen şeklindeki yufkaya lor peynirinden koyalım. Yufkanın yanlarından kapatarak rulo şeklinde saralım. Tüm yufkalara aynı işlemi uygulayalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine koyalım. Kalan sosu yufkaların üzerine dökelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında kızarıncaya kadar pişirelim. Lor peynirli börek servise hazır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.